Merhaba Samsun Birmot ailesi. Bugün sizlere yeni bir altı yüz yirmi beygir ve üç yüz yirmi Newton metre tork güce sahip Fiat Doblo aracımızı tanıtacağım. Bu aracımız Premio Plus paket donanımına sahip olup ön panjurunda krom detaylar, sis farlarımız, on altı inç elmas kesim çelik jantlarımız, katlanır aynalarımız, piyano bile kapı tutamaçları ve yan koruma çıtaları bulunmaktadır. Aracımızda karartmalı arka camlar olup dört cam otomatiktir. Ayrıca tavan çıtaları, park sensörü ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Aracımızın içerisine geçtiğimizde ise hız sabitleyici, yokuş kalkış desteği, yağmur, far ve park sensörü, dokunmatik multimedya ekranı, dijital klima, U S B girişi bulunmaktadır. Ayrıca aracımızın dışarısında bulunan piyano bilek detaylar aracın ön konsolunda da bulunmakta olup kol dayama da mevcuttur. Sizleri de araçlarımızı incelemek ve detaylı bilgi almak için Samsun Birmot Şubesi